Ne çekiyoruz? Mehmet Emir Yıldırım kariyer iki. Bölüm iki bu arada. Mehmet Emir kariyer Mehmet Emir kariyer bölüm iki. Bakak. En son on dokuz demirimiz olmuştu. Ben bir şok girmiştim. Ondan sonra dedim ki hadi lan bir on dokuz demirle bir ikiyi de çekeriz dedim. Çekmeye geldim. Benim korktuğum şey şu, ölürsem. Bu arada yanımda bu sefer bir misafir var. O kim acaba? Kaan. Ne diyoruz Kaan?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın.
İşte çocuk YouTube. <laughs> Ya abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın diyor Kaan'cığımız. Değil mi Kaan?
Evet.
Bugün Kaan bana eşlik edecek. Ne düşünüyorsun bana eşlik etmede?
Ar- arkadaşlar küfür edeyim mi?
Hiçbir şey. Hayır hayır ben benim şey de kötü.
<laughs> Evet, küfür etmeyelim.
Evet.
Hatta edelim.
Ya Kaan sus. Bak kovarım. Arazi oluşturuluyor. Vay canına. Kaan, ben birinci bölümde on dokuz tane demir buldum.
On dokuz mu?
Evet.
Arkadaşlar bunda
İmha edecek on dokuzu duyunca.
oyun nasıl oynamış? Hadi ben.
İyi güzel hoş. İyi güzel hoş bir geceyi atlatmışız. Anne. Uf, çok canım gitti.
Ben maç oynuyorum ha.
Biliyorum biliyorum. Kaan da bir yandan maç oynuyor. Lan lan. Oyunda bir şeyler oluyor. Heh, aldım.
Kork korkunu oynasana.
Niye annem? Beni döver. Zaten normalde de oynamam. Onun ananı avrat. Bak kocaman kocaman zombi sandım onu. Dev zombiler olur ya.
Evet.
Ben o sandım lan. Korktum. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Rahim. Rahim hele bir İsmail. Tut. Gol. Abi adam zıplamıyor ki. Ha, hangi takımı seçeyim?
E, o karakterini seçeceksin, takım değil mi o?
Tamam. Hangisini seçeyim?
Sen hangisini kendine benzetiyorsun onu seç.
Hepsi mi iyi?
Sen hangisini düşünüyorsun kendine?
Tamam.
Lan. Yürü git lan. Ayı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Nerede lan o creeper?
Abi.
Öldüm lan. Dur lan ben bunu ne kasıyorum? Kazıyorum.
Arkadaşlar kankamın çıktığı yerler.
Oğlum nerede? on dokuz tane elmas biriktirdim.
Arkadaşlar bir de Mehmet Emir bizim evimizde.
Orada.
Değil mi Mehmet Emir?
Evet. Kaan, Kaan arkadaşımın evinde. Demirleri al. Her şeyi al lan. Her şeyimi al. Bambu almıştım biraz. Bambu. Ev yapmam lazım.
Şu.
Alsana. Oğlum alsana gir. Sen şöyle koyayım. Sen alayım şunun yerine. Baltam nerede? Çok önemli değil de bir bakayım.
Oğlum golüsünü bekliyor. Şaşırmışım adamın gol atacağım.
Baltam yok.
Ama yok artık ya. Kaleciye bak be.
Güzel bir yere gidiyorum.
Adam çok iyi dedi.
Yaparız baltayı, o sıkıntı değil de. Abi az öncekinden korktum ya.
Abi koşmuyor ki bizim adam ya.
Koşmaz tabii.
Abi top geliyor, koşmuyor adam. Şut direkt lan. Kanka uzaktan şut attım, gol oldu.
Aferin.
Çok iyi ya. Son anda gol atabildim.
Aşağı ben var mı?
Dedi oyuncu işi başa döndü. Yonda.
Koyun.
Mesela hele bir mesela.
Öldü. İki vuruş öldü lan.
Hmm.
Artık bir yere ev yapmam lazım. Ev yapmak için arıyorum. Envanter. Ev yapmak için yer arıyorum. Bu bölümde de bir ev yaparız değil mi arkadaşlar?
Hele ben hele bir.
Şuraya yaparız, hem güzel açıkta gözükür. Bambuların içine yapsanız üf.
Abi adam abi adam nasıl ya kaleci değiştirsene ben. Oyuncu olmuş. Gol oluyoruz işte. O düşünmeli. Ne?
Güzel ufak güzel bir ev yapak.
Anne.
Ha kuzum.
Ya ben video çekiyordum.
Mehmet Emir'le top oynayabilir miyiz?
Terbiyesiz oğlum. Şimdi ablan ayağına falan vurursun.
Ulan başka bir yere geçsin olur mu? Anne olur mu?
Şöyle kontrollerde yeni söylemiştim.
Hayır, tut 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 hayır.
Nerede kapı? Senden yapayım kapıyı.
Çok iyi.
Kapı nerede lan?
Adama bak ya. Kanka.
Ne?
Adam şöyle. İlkinde gidiyor şöyle düş. Şöyle düşüyor kaleci. Lan kaleciler böyle mi olur abi ya? Değil mi?
Evet.
Normalde kaleci olsunlar daha iyi. Kanka hangi hangi formayı seçeyim?
Kapı nerede? Ha. İstanbul, Portakal, Trabzon, Kayseri Spor var.
Hangisini seçeyim işte?
Ben karışmam ki oğlum, sen zevkine göre seç.
Ay, ay ben türlü türlü seçeceğim o yüzden.
Üçü de Türk.
Ha.
Çocuk daha Türk'ü bilmiyor.
Ben yine birincisini. Yine iyi.
İstanbul'u mu seçtim lan?
En, eş, e, a, en alttakine.
Kayseri Spor'u seçmiş. Çocuk bir de Fenerbahçeli. Fenerbahçe'yi vermiyorlar ki. O ne lan? Ha, papağanmış. Ben de kertenkele sandım. Oyunda kertenkele mi var la dedim.
Şimdi, şimdi hangi numarayı alayım?
on dokuzu al.
on dokuz.
Güzel on dokuz. Easy mükemmeldir on dokuz.
on dokuz, on dokuz. on dokuz. An. An.
Arkadaşlar bu arada Free Fire Free Fire bölüm dördü atamayacağım.
An. An. Anne.
Free Fire silmişim.
Ana. Ana. Free Fire. Kanka.
Hı.
Free Fire yükler misin Free Fire?
Ya oğlum bir video çekiyoruz ya. Baltayı ben niye yapmadım ki de?
Yok artık. Hangi numarayı seçeyim? Kanka bunda çok var.
dokuzu seç.
Dokuzu.
dokuz güzel gider.
Tamam, dokuzuncu numarayı alalım.
Love. Zor abi, bu kontrollere alışamadım bir.
Hele biz, hele biz Trabzonspor yenebilir olayım. Trabzonspor. Bu Trabzonspor diyelim mesela. Gol. Trabzonspor bir sıfır.
Yeniliyor.
Evet. Yok artık.
Socha Star ikiyi de atamayacağım. üçü atamayacağım. Onu da sildim <laughs> yanlışlıkla. Karpuz. Ben karpuz kolonisi kuracağım yakında, yemin ediyorum.
Kanka, kanka, kanka.
Ne?
Maç, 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 maç. Kafa topu iki. Gol mesela.
Hadi. Allah.
Hiç mi yemiyorum? Neyse şurada kalsın.
Abi adam kaleci değiştirsin de onunla yer. Kanka.
Ne?
Bir, bir, bir de adamı adamı bir de adamın kalecisi do, dolunuramış.
O üç tane şey var.
Do, dolunursa ben gol atarım.
Değildir.
Zaten öyle. Dolunur. Hem de bizim.
Artık bir papağanım var.
Ne? Seni mi takip ediyor?
Bakayım takip edecek mi? Ediyor. Adını Yeşilcik koyacağım.
Çekilecek. O ne biçim isim lan?
Yeşilcik. Sana ne, beğenmedim mi?
Yani bize de öyle bir isim, isim yok.
Var. İstersen her şeyi koyarsın. Muz bile koyabilirsin ismini.
Hayır öyle bir şey olmaz. Muz yok.
Olur.
Olmaz.
Olur.
Lan nasıl? Yok.
Ben muz da koyabilirdim ismini.
Yok amına.
Sus la.
O zaman o da senin evinde yatacak. Değil mi?
Hemen gir. Heh.
Kanka. O da senin evinde yatacak değil mi?
Ne? Hatta bu, bu gerekir. Bu. Evet herhalde. Ya beni dışarıda bekleyecek ya da. Arkadaşlar kuşum oldu. Ne mutlu bize.
Ben, ben de olsam olur mu yanında?
Olmaz. Şaka şaka olur.
Ama ben de varım video takip.
Dört.
Anne.
Lan gir gir.
Aynen korkuyorum. Benim gücüm yetmiyor.
Cüce.
Kanka kuşa kuşa yer kalmadı. Niye söyleyeyim mi? Kapıyı kapattın.
Kuşum nerede la benim? Kuşum nerede? Ha burada. Kapımın önünde kuş. Seni çok seviyorum. Otur kuşum. Otur. Yeşil otur otur orada oğlum.
Domates. Toprağı koy. Kömürü koy. Sen de koy, yakında evimizi büyütürsek buraya düzenli düzenli şey yaparız. Bir balta yapacaktık değil mi?
Anne dayım diyor. Dayım diyor.
Dur lan, ben kürek yaptım. Niye böyle uğraşıyorum ki? Ben de bir değişim. Kürek yapıyorum, uğraşıyorum.
Ama benim de yüklemem lazım değil mi?
Oynamak için.
Evet.
Evet. Ama ben bu taş değil ya. Taş değilse birader istemiyorum. Adam akıllı taş çıksın.
Bir man, bir mandır, iki mandır, üç mandır, dört mandır, ben dört mandır. Bir mandır, üç mandır, üç mandır, dört mandır, ben dört mandır.
Köprü yapak şuraya ya.
Kö köprü mü yapmaya çalışıyorsun?
Köprüyü yapak, bitirek videomuzu.
Pa- kanka papan istediği yere gidebilir değil mi?
Hı, oturttum ama şu, onu şu anda.
Çekilin kapıyı. Hadi gelin. Misafir gelecek misafire. İyi ki doğdun yapacağız. Gelin.
Kim?
Ayağım ablam.
Evet arkadaşlar.
Dayının sevgilisine çekil.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Allah.
Allah. Videoyu burada kapatacağız. Bunu bunu tamamlayak.
Şu an kapısını açma.
Kanka.
Arkadaşlar.
Kanka bana şey yüklesene o Minecraft'tan.
Uy, onun için okey de. Oğlum ben onu tam iyi hatırlamıyorum. Bakarız. Deneriz be.
Klasik yay, kadınlar kadın mücadelesi geride kaldı. Milli takımımız finalde Almanya'ya yenildi, gümüş madalya elde etti. Slovenya, Danimarka üçüncülük mücadelesinde üstünlük sağladı.
Nasıl söylüyor?
Bronz madalya aldı. Şampiyon Almanya.
Arkadaşlar
Anne. Anne.
güzel bir yol yaptık. Videomuzu burada bitirelim.
Enes nerede?
Hemze bay bay.
Kanka Enes nerede?
Ne bileyim.